Milliyetçilik akımının Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangilerine yol açması beklenebilir? Osmanlı İmparatorluğu uzun yüzyıllar boyunca çeşitli ırk, din, dil ve kültürlerden oluşan bir toplum olarak yaşamıştır. İmparatorluğun bu özelliğinden dolayı 18. yüzyılın sonlarından itibaren gelişen milliyetçilik ve bağımsızlık akımı Osmanlı ülkesinde hızla yayılmıştır. Bu siyasal akımlar 19. yüzyılın başlarından itibaren imparatorlukta birçok isyanın çıkmasına ve uluslararası birçok sorunun yaşanmasına neden olmuştur. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Askeri ve diplomatik alanda mücadele verilmesi. Elbette pek çok isyan çıktığına göre ve uluslararası alanda birçok sorun yaşandığına göre arkadaşlar hem askeri hem diplomatik alanda mücadele verilmiştir. Egemenlik alanında değişiklikler yaşanması. Arkadaşlar tabii ki bu insanlar isyan ederek kendi devletlerini kurmak isteyecekler ve Osmanlı'dan ayrılarak bağımsız olacaklar. Buna da tabii ki o yüzden ulaşabiliyoruz. İstimalet politikasının işerlik kazandırılması. Arkadaşlar istimalet politikasına zaten işerlik kazandırılmış durumdaydı. Yani istimalet zaten uygulanmaktaydı. Yani hoşgörü politikası. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olmalıdır. Bu anlaşma ile Osmanlı Devleti'nde gelişmelerinden hangilerinin yaşandığı savunulabilir? Balta Limanı Anlaşması ile İngiliz tüccarlar hiçbir kısıtlama olmadan her tür malı tüm Osmanlı topraklarında hem iç hem dış ticaret amacıyla alıp satabilecek. İngilizlerden mal alım ve nakli için belge istenilmeyecek. İngiliz tüccarlar iç ticarette yerli tüccarlardan fazla vergi ödemeyecek. Yabancı mallar boğazlardan serbestçe geçecek, anlaşma sürekli olacak ve bundan tüm Avrupa devletleri yararlanacaktı. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Yabancı malların iç piyasaya hakim olması. Tabii ki arkadaşlar özellikle iç ticarette vergi fazla ödememeleri, hem iç hem dış ticaret için alım satım yapabilmeleri elbette piyasaya hakim olmalarına neden olacak arkadaşlar. Üretimin azalması sonucu küçük atölyelerin kapanması. Tabii ki arkadaşlar bakın. Yurt dışından getirilen mallar daha uygun fiyatlı olarak Osmanlı pazarlarında satılabilir. Çünkü Osmanlı Devleti'nde el yapımı ürünler daha mevcut. Bu yüzden de halk daha uygun olanı tercih edeceğinden küçük atölyeler kapanabilir arkadaşlar. İngiltere'nin yarı sömürgesi haline gelinmesi. Bakın zaten İngiltere Osmanlı Devleti'ni bir pazar haline getirmiş durumda. Adeta sömürge haline getirmiş durumda arkadaşlar. Bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Bu sözleşme ile aşağıdaki durumlardan hangisinin yaşandığı söylenemez? Rusya'nın boğazları geçerek Akdeniz'e inmesini çıkarlarına uygun bulmayan Avrupa devletleri Hünkar İskelesi Anlaşması'na tepki göstermişlerdi. Anlaşmanın süresi dolunca topladıkları 1841 Londra Boğazlar Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ne bir sözleşme imzalattılar. Buna göre Boğazlar Osmanlı egemenliğinde kalacak ve barış zamanında bütün devletlerin savaş gemilerine kapalı, ticaret gemilerine açık olacaktı.
Bakalım arkadaşlar şıklarımıza. Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki mutlak egemenliğinin korunması. Arkadaşlar bakın, Osmanlı Devleti'nde boğazlar kalacakmış ama herkesin savaş gemilerini kapatacaksın ve ticaret gemilerini açacaksın demişler. Osmanlı istese bir devletin savaş gemilerine açamayacak arkadaşlar. Yani istediğine göre bir hareket edemeyecek. Buradaki kurala göre hareket etmek zorunda. Bu yüzden mutlak egemenliğini korumuştur diyemeyiz. Boğazların uluslararası bir statü kazanması tabii ki arkadaşlar doğru. Rusya'nın Akdeniz'e inmesinin engellenmesi. Zaten arkadaşlar Rusya'nın Akdeniz'e inmesini engellemek amacıyla böyle bir anlaşma yapmaya karar veriyorlar. Hünkar İskelesi Anlaşması'ndan memnun kalmadıklarından dolayı. Rusya'nın Hünkar İskelesi Anlaşması ile elde ettiği hakları kaybetmesi. Tabii ki arkadaşlar yeni bir anlaşma yapılıyor ve bu anlaşma artık zaten süresi de dolduğundan geçerliliğini yitiriyor. Osmanlı Devleti'nin boğazlardaki egemenliğinin zarar görmesi tabii ki arkadaşlar zarar görecektir. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Balta Limanı Anlaşması ile Osmanlı Devleti'nden önemli ayrıcalıklar elde eden İngiltere, bir paylaşım yapılırsa Rusya'nın güçleneceğini ve Akdeniz'e ineceğini düşünüyordu. Bu yüzden sömürge yolları üzerinde güçlü bir Rusya'nın olmasını istemiyordu. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Uluslararası ilişkilerde siyasi çıkarların etkili olduğu. Tabii ki sömürge yolları üzerinde güçlü bir Rusya'nın olmasını istemiyor arkadaşlar. Bu yüzden de bir paylaşım yapılmasını da istemiyor. İngiltere'nin Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruma politikası takip etti. Evet arkadaşlar bakın paylaşım yapılması dediğimiz zaten Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşılması ve bunu korumak istiyor. Çünkü sömürge yolları üzerinde güçlü bir Rusya'yı istemiyor. Konjonktürel ittifakların Osmanlı'nın geleceğini şekillendirdiği, yani arkadaşlar çıkar ilişkisi diyelim biz buna. Tabii ki arkadaşlar çünkü kendi çıkarı için Osmanlı'yla zaten anlaşma yapıyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olmalıdır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti Fransa'ya Kudüs'teki Hristiyanlar lehine ayrıcalık tanımıştı. Küçük Kaynarca Anlaşması ile Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenen Rusya da Osmanlı Devleti'nden yeni ayrıcalıklar elde etme peşindeydi. Bu amaçla İstanbul'a gönderilen Rus elçisi Mençikov isteklerini Osmanlı'ya iletti. Osmanlı Devleti'nin bu istekleri kabul etmemesi üzerine Rusya Osmanlı'ya savaş açarak Eflak ve Boğdan'ı işgal etti. Bakalım şıklarımıza arkadaşlar. Rusya karşısında yenilgiye uğradı. Arkadaşlar sadece savaşın ilan edildiği, Eflak ve Boğdan'ın ise işgal edildiği mevcut. Savaş sonucu paragrafta verilmiş mi bize? Verilmemiş.
İmparatorluk özelliğini korudu. Bakın arkadaşlar, içerisinde Hristiyanları barındırıyorsa zaten Osmanlı Devleti bir imparatorluktur diyebiliriz. Çünkü normalde din ile yönetilen bir devlet ve Müslümanlıkla yönetilen bir devlet. Bu sebeple Hristiyanlar içerisinde ise demek ki hala bir imparatorluk. Merkezi otoritesini korumaya çalıştığı. Arkadaşlar tabii ki bakın Osmanlı'ya isteklerini iletmesine rağmen Osmanlı Devleti bunu kabul etmiyor. Merkezi otoritesini hala korumaya çalışıyor. İç işlerine karışılmasına izin verdiği. Arkadaşlar bakın Fransa'ya Kudüs'teki Hristiyanlar lehine ayrıcalık tanımış ve Küçük Kaynarca Anlaşması ile birlikte de Ortodoksların koruyuculuğunu Rusya'ya bırakmış. Demek ki iç işlerimize karışıyorlar arkadaşlar. Bağımsız devlet anlayışının zarar gördüğü. Tabii ki bu kadar ayrıcalıklar tanınırsa arkadaşlar tabii ki bağımsız devlet anlayışı da zarar görür. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Paris Antlaşması ile Osmanlı Devleti Avrupa Devleti sayılacak, Avrupa hukukundan faydalanabilecek ve toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisi altında olacaktı. Karadeniz tarafsız hale getirilecek, tüm devletlerin ticaret gemilerine açık fakat savaş gemilerine kapalı tutulacaktı. Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz kıyılarında tersane ve donanma bulundurmayacaktı. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Yenik devlet muamelesi gördü. Bakın Karadeniz tarafsız hale gelmiş. Aynı zamanda tersane ve donanma bulundurulması da yasaklanmış arkadaşlar. Doğru. Topraklarını koruyamayacak güçsüzlükte olduğuna inanıldı. Bakın Avrupa devletlerinin garantisi altına alınmış arkadaşlar toprak bütünlüğü. Demek ki kendisi koruyamayacak durumda. Doğru. Rusya'nın Osmanlı üzerindeki emellerinin bir süre ertelendiği amacı neydi arkadaşlar? Sıcak denizlere inmekti. Karadeniz tarafsız oldu. Oradan aşağı doğru sıcak denizlere artık inemeyecek arkadaşlar. Bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisine yol açtığı söylenemez. 1829 Edirne Antlaşması'yla Mora Yarımadası'nda bağımsız bir Yunan devleti kurulmuştur. Bakalım şıklarımıza arkadaşlar. Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında Ege Adaları sorununun yaşanması. Tabii ki arkadaşlar Yunanlar bağımsız olunca hak iddiasında bulunacaklar. Balkan uluslarının Osmanlı Devleti'nde yeni ayrıcalıklar talep etmesi. Arkadaşlar Balkan topraklarında bir devletin bağımsız olması diğer ulusları da elbette harekete geçirecektir. Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecinin hız kazanması, tabii ki bakın topraklarımızı kaybettik arkadaşlar. Balkan Türkleri sorununun ortaya çıkması. Arkadaşlar Balkan Türkleri sorunu aslında Balkanlarda problemler çıkmaya başladığından beri var olan bir sorun olacak. O yüzden bu dönemde ortaya çıktı diyemeyiz. Osmanlı egemenlik alanının daralması, tabii ki de toprak kaybediyoruz ve başka bir devlet ortaya çıkıyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır.
Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Paris Antlaşması ile Sırbistan, Eflak ve Boğdan Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak ancak sahip oldukları ayrıcalıklar genişletilecekti. Bu durum anlaşmayı imzalayan devletlerin garantisi altında olacaktı. Bakalım arkadaşlar, Rusya'nın güneye inme politikasının engellenmek istendi. Arkadaşlar burada aslında böyle bir durumdan bahsetmemiz mümkün değil. Sadece Sırbistan, Eflak ve Boğdan Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacakmış. Geriye kalan maddelerle alakalı da pek bilgimiz yok. Bu yüzden birinci öncüle ulaşamayız aslında. Osmanlı Devleti'nin savaştan önceki sınırlarına geri döndüğü. Tabii ki arkadaşlar buna ulaşabiliriz. Neden? Eflak ve Boğdan Osmanlı Devleti'ne kalacakmış artık. Çünkü Sırbistan, Eflak ve Boğdan işgal edilmişti. Bu doğru. Balkan coğrafyasının tamamen Rus tehlikesinden kurtarıldığı. Tabii ki de arkadaşlar buna da ulaşamayız. Rus tehlikesinden kurtarılmayacak daha. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız 2 yani A şıkkı olacaktır. Bu tekliflere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1876'da İstanbul Konferansı'nda bildirilen tekliflere göre Osmanlı Devleti Sırbistan ve Karadağ ile anlaşma yapacak ve onlara toprak verecekti. Bulgaristan 5'er yıllık sürelerle tayin edilecek birer Hristiyan vali tarafından yönetilecek ve muhtariyet idaresine sahip iki eyalet haline getirilecekti. Bulgaristan'da Bulgarca resmi dil olarak kabul edilecek, mahalli milis askeri oluşturulacak, Türk askeri yalnız büyük merkezlerde bulundurulacaktı. Ayrıca Bulgarlar için genel af ilan edilecek, Müslüman ahalinin elindeki silahlar toplatılacak ve bu hususların uygulanması için milletler arası bir komisyon görevlendirilecekti. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin istiklaline ve toprak bütünlüğüne aykırı olduğu. Elbette arkadaşlar Osmanlı toprak bütünlüğü tabii ki bozuluyor. Bakın Bulgaristan'da resmi dil olarak Bulgarca kabul ediliyor. Osmanlı Devleti Sırbistan'a Karadağ'a toprak veriyor. Tabii ki arkadaşlar. Panslavist politikanın bir sonucu olarak hazırlandı. Tabii ki Panslavist politika neydi arkadaşlar? Slav ırklarını birleştirmekti. Slav ırkları Balkanlarda yaşayan insanlardı. Doğru arkadaşlar. Merkeziyetçi devlet anlayışına zarar verdi. Tabii ki arkadaşlar bakın Hristiyan bir vali tarafından yönetimden bahsediliyor. Doğru. Balkanlardaki Müslüman halkın savunmasız bırakıldığı, Müslüman ahalinin elindeki silahlar toplatılacakmış arkadaşlar. Bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Buna göre Berlin Antlaşması ile durumlarından hangilerinin yaşandığı söylenebilir?
1878 Berlin Antlaşması'nın bazı önemli maddeleri şunlardır. Ayastefanos Antlaşması ile sınırları çizilen Bulgaristan Berlin Antlaşması ile 3 bölgeye ayrılacak. Sırbistan, Romanya ve Karadağ bağımsız olacak. Kars, Ardahan ve Batum Rusya'ya bırakılacak. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Ayastefanos Antlaşması'na yeni bir şekil verildi. Bakın arkadaşlar, Ayastefanos Antlaşması ile sınırları çizilen Bulgaristan Berlin Antlaşması ile 3 bölgeye ayrılmış. Doğru. Osmanlı toprak bütünlüğüne saygı gösterilmediği. Evet arkadaşlar, bakın Kars, Ardahan ve Batum'u Rusya alıyor. Zaten Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız oluyor. Doğru. Rusların Balkan hakimiyetini ele geçirdiği. Hayır arkadaşlar, tamamıyla bir hakimiyetten söz etmemiz mümkün değil. Çünkü devletler bağımsız olmuş. Rus himayesine girmemişler. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olmalıdır. Berlin Antlaşması'nın kararlarından hangilerinin bu sorunların ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenebilir? Berlin Antlaşması'nın ardından Ermeni meselesi ve Makedonya sorunu ortaya çıkmıştır. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Girit'te ıslahat yapılacak ve Avrupalı devletler destek verecektir. Bize lazım olan şey Ermeni ve Makedonya sorunları arkadaşlar. O yüzden Girit'teki ıslahatlar etkili olmayacaktır. Osmanlı Devleti Ermenilerin bulunduğu yerlerde ıslahat yapacaktır. Evet, bu doğru arkadaşlar. Makedonya ıslahat yapılmak şartıyla Osmanlı Devleti'ne bırakılacaktır. Bu da sorunun ortaya çıkmasında etkili olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olmalıdır. Mehmet Ali Paşa'nın uluslararası bir sorun haline gelmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Vehhabilik hareketinin yeniden canlanabileceği endişesi. Hayır arkadaşlar, bunun Mehmet Ali Paşa'nın uluslararası bir sorun haline gelmesiyle alakası yok. Rusların İstanbul'a ordu ve donanma göndermesi. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti sorunu çözmek için öncelikle Ruslardan yardım istemişti. Onların ordu ve donanma göndermesi uluslararası bir sorun olduğunu gösterir. Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlerin desteğine ihtiyaç duyması tabii ki arkadaşlar, bu da uluslararası bir sorun haline gelmesinde etkili olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olmalıdır.